Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Hapuru hupuru, hapuru hupuru yiyelim. Pazara gidelim. Bir ördek alalım. Pazara gidip bir ördek alıp ne yapalım? Vak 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 diyelim. Hapuru hupuru hapuru hupuru yiyelim. Pazara gidelim. Bir, bir tavşan alalım. Pazara gidip bir tavşan alıp ne yapalım? Hapuru hupuru hapuru hupuru yemeyelim.